Ben bir kadın girişimci olarak tüm kadınlara söylemek istediğim en önemli şey, bir, asla yılmayın. Başarmaktan asla vazgeçmeyin. Biz istersek dünyayı değiştiririz ve değiştireceğiz.
Asla vazgeçmeyin. Çünkü o kadar güçlüyüz ki gücümüzü fark ettiğimiz takdirde hiçbir engel bizim önümüzde duramaz. Güçlü olun, güçlü kalın ve birbirimize sahip çıkın.
Asla pes etmesinler. Mücadeleye devam. Yani her şeyden önce kendileri için bunu yapmaları lazım. Ne para için ne başkaları için. Sadece kendi öz saygıları için asla pes etmesinler.
İyi ki varlar. Kadın girişimciler çok büyük etki yaratıyor, bunu görüyoruz. Birbirimize dokunuyor olmak, birbirimize cesaret veriyor olmak ve birbirimizi tetikliyor olmak bu ülkeye çok büyük kazanım. Sayımızın çok arttığı, rol modellerin çok arttığı, birbirimize dokunduğumuz, birbirimize mentor olduğumuz süreçlerin arttığı zamanlarda iyi geliyoruz birbirimize. İyi ki varız diyorum.